Arkadaşlar selamlar. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Normal şartlarda bildiğiniz gibi yürürken yaptığımız videolarımız var. Para kazandıran uygulamalar. Boş muhabbetler videomuz diyoruz biz bunlara. Hem yürüyüş yapıyoruz, hem muhabbet ediyoruz, hem de kullandığımız bazı uygulamalar var. Onları gösteriyoruz. Sonrasında videonun sonunda da borsaya, kriptoya, altına, dövize bakıyoruz. Şimdi bugün şeyi düşündüm. O telefon ekranında tabii küçük oluyor. Daha detaylı bir şekilde grafiklere bir baksak, bir incelesek nasıl olur? Büyük ekranda bir video yapalım istedim. Şimdi kanalımıza ilk defa geldiyseniz, e, özet geçmek gerekirse intenetten para kazanabilir miyiz? Onlara bakıyoruz. Kullandığımız çeşitli uygulamalar var. E, şu videolara bir göz atarsanız bir fikriniz olur ve sizin kafanıza yatan bir uygulama varsa giriş yapabilirsiniz. Tabii ki bu içinde anlattığımız uygulamaların, örneğin stepn uygulamasının ayrı oynatma listesi de var. E, Superwalk'un ayrı oynatma listesi var. Şöyle oynatma listelerine tıklayıp Catizen falan bunlara da bir göz atabilirsiniz. E, abone sayımız üç bin iki yüz doksanmış ve dokuz yüz on iki video yüklemişiz. bin videoya doğru gidiyoruz dostlar. bin videoda da bir çekiliş yaparız. Zaman zaman zaten çekilişler ve etkinliklere de katılıyoruz. Eski takipçilerimiz biliyorlar. Şimdi Twitter'ımızı da göstereyim. Hazır başlamışken so- sosyal medya hesaplarımızı gösterelim. Ee, buralardan takip ederseniz paylaşımlarımız önünüze düşer arkadaşlar ve çekilişler falan da yapıyoruz. Onlara da katılabilirsiniz. Örneğin grafikler paylaşmışız. Ee, çekiliş varmış, onu paylaşmışız. Catizen uygulaması ile ilgili bir paylaşım yapmışız. Superwalk uygulamasında yaptığımız yürüyüşü ve kazancımızı paylaşmışız. stepn uygulaması var. Orada yürüyerek para kazanabiliyoruz. Piyasalarla ilgili falan böyle paylaşımlarımız olmuş. Ee, hazır başlamışken Telegram'ımızı da gösterelim o zaman. Telegram'da da yine açıklamalarda bu linkler var dostlar. Oralardan katılabilirsiniz. Ee, kapalı bir grup, kimse sizi görmez ve rahatsız etmez. Ve ben de çok fazla gönderi yapmıyorum. Özel bir grup değil yani, ücretli falan değil. Ee, sadece gönderime kapalı. Buradan size hızlıca ulaşmak istiyorum ve çekilişler de yapıyoruz. Mesela bu gönderimizi beğenen arkadaşlarımıza yarın, bugün cuma, bugün perşembe, yarın çekiliş yapacağız ve bir ayakkabı vereceğiz. Son iki üç haftadır da zaten her hafta bir ayakkabı veriyoruz ve vermeye de devam edeceğiz. Bazen Twitter'dan, bazen Telegram'dan çekilişler yapıyoruz. Burada da çeşitli bilgilendirmeleri sizinle paylaşıyorum. Buradan da takip edebilirsiniz. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Ee, tamam. O zaman bugünün asıl konsepti olan şu grafiklerimize bir bakalım. Telefon ekranda küçük oluyor, gözükmüyor. Ve bunu bir geleneksel hale getirelim diye düşünüyorum. Haftada bir, iki, üç artık ne kadar olursa. Hatta sizden gelen istekleri de yapabiliriz. Atıyorum hocam şu X coin'in bir grafiğine bakabilir miyiz gibi, ya da borsada olabilir. Dostlar tabii ki şimdi sadece grafiğe bakmak veya hani şeyin neydi o, bir profesör vardı. Sağdan bir çizgi, soldan bir çizgi olayı değil. Ama o da önemli bir boyutu.
O yüzden burada sadece bir fikir verebiliriz ve sadece baktığımız hisseler veya kriptolar örnek niteliğindedir. Yoksa işte bakın bunu buradan alın gibi bir tavsiye vermeyiz, veremeyiz zaten. Şimdi ben burada çeşitli kategorilere ayırdım. Mesela oyunlardan kazandığımız ya da oyunlarda kullandığımız coinler ve tokenler var. Kripto var. Tabi bu liste çok daha az ya da daha fazla olabilir. Bunları zamanla azaltacağız veya arttıracağız, bakacağız. Dövizde sterlin ve dolar. Borsa ve altını da buraya koyduk. Şimdi şöyle hızlı bir özet bir bakalım durumlar nedir. Şu G M T stepn uygulamasında kazanılan coin, stepn'in ana coin'i. G M T de kazanabiliyorsun, G S T de kazanabiliyorsun. Biz şu an G S T kazanmayı tercih ediyoruz. O yüzden G M T üzerinde fazla durmamıza gerek yok ama merak edenler için dediğimiz gibi bir gönderi yaparız. Altında merak edilen coinleri, listeleri hızlıca bakarız. Bir sonraki videomuzu öyle yapabiliriz. Clay aslında tabii kendi başına büyük bir coin. Şurada Super Charts'ta görelim bunları biz. Ama biz Superwalk'ta hani alım satımda aktif olarak kullandığımız için önemsiyoruz ve listemizde var ki olmasa da, oyun için olmasa da ben Clay'ı bayağı seviyorum. Hızlı çalışıyor Clay ağında gönderimler. Çok hızlı gerçekleşiyor. Fee ücretleri çok düşük. O yüzden Clay güzel yani. E, Walk, SuperWalk uygulamasının tokeni. Şimdi SuperWalk uygulamasından kısaca bir bahsedelim. Bilmeyen arkadaşlar olacaktır. Yürüyüş yapıyoruz ve pointler kazanıyoruz. Saat on sekizde de bu pointlerimiz Walk'a dönüşüyor. M E X C borsasında yakın zamanda listelendi. Gördüğünüz gibi tabi listelenince biraz yüksek fiyatlar olabiliyor. Sonra bir düşüş, sonra düşüşü kırıyor ve yataya bağlıyor. Ee, son zamanlar biliyorsunuz çok düşüşler geldi piyasada ama ona rağmen iyi direndi diyebiliriz. Bakalım, takip ediyoruz. Walken yine oynadığımız oyunlardan birisiydi. Ben de ambasadoruyum. E, ama son zamanlarda biraz kötü gitti. Pek iyi yönetilemedi süreç ve e, çok kazandırmadığını söyleyebiliriz. Yine videoları var, bir göz atabilirsiniz. E, bunu da tabii oynadığımız zamanlarda yoğun olarak grafiklerini falan takip ediyorduk. Sadece oyun içinde değil, belki dışarıdan alım satım noktasında da merak edenler varsa zaten bence güzel bir noktada gözüküyor şu an. Bir üst hedefi de elliye doğru gitmesi olabilir ama önemli olan bizim için oyunun durumudur. Bakalım oyunla ilgili ben takip ediyorum. Bir geliştirme, güncelleme olursa sizlere haber veririm. G S T bizim için önemliydi. G S T bildiğiniz gibi stepn uygulamasında aktif olarak kazandığımız bir token. Şimdi ben böyle muhabbetine bir olur mu, iki olur mu, üç mü, dört mü, hadi kardeşim beş mi falan çizimler yapmışım. Tabii gerçekleşmemiş gibi gözükse de bu günlük grafik ve bayağı büyük bir grafik. Baktığınız zaman aslında zaman zaman pumplar yaptı. Ama tabii şu şuradaki pump veya şuradaki pump çok daha farklı. E, sonrasında muhabbet olsun diye ben şöyle bir şey dedim. Ya bir, iki, üç, dört, beş olmadı bari altı olsun kardeşim deyip aşağı doğru bir mum attığımız zaman <laughs> dün de tam tersi e, yukarı yönlü güzel bir hareket geldi. Demek ki ters in, ben acaba ters in, indikatör müyüm diye düşündüm. E, okları aşağı doğru çizeyim de bari o yukarı gitsin, önemli değil. İşin şakası tabii bu. E, G S T ne kadar artarsa bizim için o kadar iyi. stepn uygulamasında gerçekten güzel kazançlar elde edilebiliyor. Çok videosunu yaptık. Ayakkabı nasıl seçilir, sistem nasıl kurulur videolarını yaptık. Onlara da bir göz atabilirsiniz.
Şimdi oyunla ilgili olanlar bunlardı. Kriptoda dostlar şurada değişime göre sıralayalım. Ee, çok şey var. Ee, hepsine bakmaya da gerek yok. Şöyle birkaç tane ben önemsediğimi en azından bir grafiklerine bakalım. Bu bir giriş videosu olsun. Sonrasında bu listeyi biraz daha temizleyip ya da önemlilerden ya da sizin sorduklarınızdan devam ederiz. Solana eskiden beri takip ettiğimiz, tavsiye ettiğimiz ve sevdiğimiz bir coin'imizdi. Gördüğünüz gibi burada bir yükseliş trendinde bizim eski takipçilerimiz hatırlarlar. yirmilerden bile biz bunu pahalı pahalı diyerek aldık. Ee, yani öyle yorumlar geliyordu. Biz yirmilerden aldığımız zaman bakın şu an yüz altmış, iki yüzlere kadar gitti ve ben yine de yükseleceğini umuyorum. Şimdi burada bir yükseliş trendinde vura vura gitmiş gördüğünüz gibi. En son iki yüzleri bir aşmıştı. Yine de trendler genelde çalışıyor dostlar. Gördüğünüz gibi yine de dönmüş dolaşmış ve trendine gelip dokunmuş. Aşağı yukarı buraları bayağı bir sağlamlaştırdı. Şurada önemli bir nokta olarak Fibonacci'den kaçımız var? yüz altmışlar falan var. Orayı da bakın şurada da trendi yüksek bir güçlü bir şekilde kırıp sonra Fibonacci'yi de kırdı. Buralarda biraz takılıp biraz belki aşağı inip şuradan şuralardan bir yükseliş bekliyorum ben ve iki yüze doğru gitmesini bekliyorum. Ama sadece benim görüşümdür. Yanlış da olabilir. Pepe'yi geçelim. A D A falan var. B N B'yi önemsiyorum. B N B sevdiğim coinlerden. Ee, burada da zaten şu trend aşağı yukarı çoğunda aynıdır diye düşünüyorum. O yükselişin başladığı dönem. Ee, hızlı yükselişlerin geldiği dönem. Tekrar trend ve trendin sert bir şekilde kırılışı. Gördüğünüz gibi. Ee, tabii bunları detaylı başka videolarda anlatabiliriz. Trendde da ne kadar çarparsam orayı sağlamlaştırdığı, güçlü bir şekilde kırarsam daha aşağı gidebileceği, güçlü bir şekilde yukarı kırarsam yukarı yönlü olduğunu falan gibi çeşitli analizlerimiz olacak. Bakın bu sefer de Fibonacci şu beş yüz altmışlar, beş yüz elli beşler çalışmış. Orada bayağı bir direnmiş. Burayı sağlamlaştırdığını söyleyebiliriz. Sonrasında benim özet görüşüm e, yukarı aşağı yukarı aşağı. Şurada kaç bir altı yüz altmışlarımız var. Oraları görüp sonrasında ben trendi yakalayacağını ve uzun vadede de sekiz yüzleri geçip bin dolarlara doğru gideceğini düşünüyorum. Zaten şöyle bir kabataslak karalamasyon çizim yaptığımız zaman trende vura vura gider. Burada sıkışır yukarı patlar demişiz. Ama oradan Bitcoin izin vermemiş büyük ihtimalle aşağı doğru. Yine de diğer coinlere rağmen göre çok az saldığını söyleyebilirim. Hatta salmamış neredeyse. Şurada diğer grafiklere baktığınız zaman şu düşüş, yükselişlerden sonra yoğun düşüşler geldiğini görebilirsiniz. Dogecoin'e bir bakalım. Çok fazla önemsememişiz. Bir düşüş trendini kırmış, güçlü bir şekilde kırmış ve paralele bağlamış. Buradan da artık yavaş yavaş yükseliş bekliyoruz. Bitcoin'e bakalım. Şurada bir tane Bitcoin'imizde, hatta bunu tweet'te atmıştım. Günlük grafik bu. Bayağı büyük bir grafik. Yani şöyle bir senaryo çok mu uzun vade olur veya sizi yorar mı gibi. Böyle bir fincan ve kulp. Gördüğünüz gibi bayağı bir düşüp tekrar yükselmesi bayağı bir zaman alacak bu. Hatta şurada ne demişiz? Buradasınız. Bu grafiği çizdiğimiz zaman oradaymışız.
Ee, olabilir dostlar, böyle bir formasyon var ama ona uyacak diye bir şey de yok. Fincanını yapar, kulpunu yapar. Bundan sonra ne yapacak demektir bu eğer çalışırsa. Şuradaki mesafe kadar yukarıya doğru şuradan atacak demektir. O da yüz bini geçer zaten. Onun dışında şurada bir kanal gözüküyor. Kanala girmiş bir Bitcoin görüyoruz ve aşağı doğru bir düşüş gözüküyor. Kanalın altını kullandı birçok kez. Üstünü de kullandı ve şurada güçlü bir şekilde kanalı kırdığını görüyoruz. Burada beklenen ne olabilir? Aşağı gelip retest yapıp tekrar yukarı gitmesi çok sağlam olur. İkinci bir olasılık aşağı gelip kanalın içine tekrar girmesi. O zaman ortalarına doğru, aşağılara doğru da gelebilir. Şu diğer Bitcoin grafiğimizde mi? Onun bir çizmiştik. Tabii bizim karalama çizimler öyle yalandan e, grafik üzerinde bakarken şöyle olabilir, böyle olabilir diye kendim çizdiğim şeyler önemli değil. E, zaten ta şuradan baktığımız zaman bakın nasıl gelmiş. Düşeni kırmış. Şöyle yapalım. Düşeni kırmış, düşeni kırmış, yükselmiş. Zaman zaman full gitmiş, hiç düşmemiş. Şuralarda zaten çok hızlı gitmiş. Biz buna bir, iki, üç senaryoları vermiştik. Birinci senaryoda e, hafif düşüşlerle yukarı. İkinci senaryoda şu. E, şuraya dokunur demişiz. elli sekizlere dokunup sonra yükselir demişiz. Şu an ikinci senaryo gerçekleşiyor. üç olursa da şu elli sekizi aşağı doğru kırıp kırk sekizlere doğru gider demişiz. Bakalım artık şu an ikinci senaryo gerçekleşti. elli sekizlerden destek alıp yukarı doğru gidiyor. Burada da zaten ana bizim trendimiz Bitcoin'in trendi. Diğerleri de ondan uymaya çalışıyor. Bu trendi birçok kez kullandığını görüyoruz. Büyük ihtimalle yine buraya bir dokunacaktır. Artık aşağılarda mı dokunur? elli sekizlerde mi dokunur? Ee, bilmiyoruz. Hem aşağı doğru düşmesini engelleme noktasında elli sekiz desteğimiz var ve trendimiz de var. Ee, ne kadar çok desteğimiz varsa o kadar güveniyoruz. Bakalım neler olacak ama e, şuralarda belki aşağılarda bir yerde desteğe, şey, trendimize tekrar dokunup yukarı doğru gitmesini bekliyoruz. Bakalım. Bir son bir iki gündür, hatta dünden beri güzel bir yükseliş yakaladı. Birden altmış beşlere geldi. Ethereum'a bir bakalım hemen. Ethereum'da işte Ethereum'un E T F onayı olur mu olmaz mı muhabbeti var. Aşağı doğru bir düşüş görüyorsunuz şuradan, hatta şöyle çizdiğiniz zaman bariz gözüküyor. Şuradan bir kırılım yapıp bir üste atma ihtimali bayağı yüksek. Zaten burayı bayağı bir sağlamlaştırmış. Birkaç kez kullanmış. E, kırarsa da aşağı iki bin beş yüzlere zor bir ihtimal gibi. E, ben buradan yukarı böyle güçlü bir kırışla beraber bir üst üç bin beş yüzlere doğru gitmesini beklerim açıkçası. Grant Superwalk'un tokeni, aslında bunu üst tarafa da atabiliriz oyunlara. Ama oyun içerisinde çok aktif kullanılmıyor. Ama belli olmaz. Oyunun belki ilerleyen zamanlarda ana tokeni de olabilir. Sterlin ve dolar var. Dolara bakalım hemen bir.
Dolarda biz ne yapmışız? Zamanında tabi bunlar bayağı eski bir çizimler. Ee, bir flama yapar ve sonrasında da otuz beşleri görür demişiz. Ama e, o kadar hızlı bir şekilde gitmemiş. Sanki baskılandığı burada belli gibi zaten. E, yavaş yavaş sonra da tabii bunu çizmişiz. Yani bu böyle gidecek herhalde demişiz. Gerçekten de öyle gidiyor. E, otuz beşe doğru gidiyor gibi. otuz beş de çok değil zaten bence. Ama e, aşağı gider mi? Aşağıda yirmi sekiz var. Sanmıyorum oraya kadar düşeceğini. Dolarda durum böyle. E, altına bakalım. Tabii altına dostlar aslında birçok e, coin'e, altına, e, borsaya dolar bazında bakmak mantıklıdır. Çünkü T L tabii son zamanlarda biraz stabil oldu T L ama T L'nin çok dalgalanması sizi yanıltabilir ya da e, enflasyon oranında T L'nin değer kaybını düşündüğünüz zaman bakarsınız mesela borsada T L olarak kazanmışsınızdır ama enflasyon karşısında çok kazanmamış olabilirsiniz. O yüzden dolar karşısında da bakmakta fayda var. E, bu altınımız da gördüğünüz gibi şöyle büyük bir kanalın içerisinde gibi düşünebiliriz bunu. Tabii farklı çizimler de yapılabilir dostlar. Bu benim sadece kabataslak yaptığım bir çizim. Aşağı trendi, şey aşağı çizgilerimizi kullanıp sonra yukarıya, sonra aşağıya, sonra tekrar yukarıya. Gördüğünüz gibi burayı ilk kere aşmaya çalışmış ve aşamamış gibi gözüküyor. Bir sonraki gelişinde aşabilir. Başka ne var burada? Burada daralan bir üçgene benziyor. Aşağı tekrar girip buradan tekrar bir kırılım yapabilir ve üste doğru gidebilir. Veya şu orta band var gördüğünüz gibi kanalın orta bandı. Oraya doğru gelebilir. Şimdi alım satım yapmak tabii farklı bir konu. Onu de uzun detaylı anlatmak lazım ve stratejiyi belirlemek lazım. Ama mesela almak için biraz yüksekte gibi gözüküyor. Ama şöyle düşünüyorsan ben uzun vadeciyim ya alayım da dursun diyorsan olur, her yerden alınır altın. Ama illaki böyle biraz düşsün alayım, biraz yükselsin satayım kafasındaysan ne bileyim şu orta banda bir düşmesi beklenebilir. iki bin yüz otuzlara falan. Hem burada bir trendimiz var, hem e, orta bandımız, hem de burada sıkışan bir üçgenimiz var. Hem de fiyatımız yüksek. E, burada tabii farklı göstergelerimiz de var. Onları da başka videolarda anlatırız dostlar. Birçok göstergeden de e, fikir alınabilir. Bunda dolar bazında bakmış olduk. Bir sonraki videoda T L bazında bakarız. Şimdi İstanbul borsasına bakalım. Bunda Türk lirası olarak bakalım. Genelde çünkü kullanıcı Türk lirası olarak takip ediyor ama dediğimiz gibi dolar bazında da bakmak lazım. Burada da yine yalandan bir çizim, karalama çizimimizde flama gözüküyor ve gerçekten de tabi bunu biz çok daha önce çizmişizdir. Böyle gelmiş. Buralardayken çizmişizdir büyük ihtimalle. Yukarı doğru gider, buralara doğru gelir demişiz. Gerçekten de tutmuş. Tabi ufak tefek düşüşlerle e, oraya gelmiş. Burada önemli noktalarımız ne var? Zaten on bin üst çizgimiz olduğu için daha yukarıda göreceğimiz bir değer yok. Aşağıda e, sekiz bin dokuz yüzler falan oraları kullanmış.
Bir de trendimiz var. Gördüğünüz gibi şu trend. Bu trendi gördüğünüz gibi birçok kez kullanmış. Yine de kullanacaktır yani. Ya buralarda gelir, ya burada gelir, ya yukarıdan tekrar aşağı döner ve e, bu trende bir şekilde dokunacaktır. Şuralarda sanki e, olabilir on binlerde. Ama e, birazcık bu trendi aşağı doğru zorlaya da bilir. Biraz fazla şişti zaten. Şurada dediğim gibi o göstergeleri anlattığımız zaman burada da o şişmişliği görebiliyoruz. İstanbul Borsası da böyleydi arkadaşlar. Şimdi bu videoları daha sık yapalım ve daha farklı istediğiniz coinlere, hisselere bakalım. Daha böyle işte Amerika'dan gelen verilere, başka bizim Türkiye'deki verilere de bakıp böyle bir daha bir ekonomiyle ilgili ve bütün konularla ilgili bir videolarda zaman zaman yapsak iyi olur. Biz daha çok günlük videolarımızda kripto üzerinden işte oyunlarımızı anlatıyoruz. Ama videonun sonunda da fiyatlara bakıyorduk. Ama bu bütün piyasaya baktığımız, bütün verileri incelediğimiz videolarımızda zaman zaman yapmak mantıklı olacak, öyle düşünüyorum. Kanalımız bu dedik. Twitter'ımız bu. Telegram'ımız da bu. Hatta Telegram'da oynadığımız oyunlardan birisi de bu Catizen. Yine videolarımızda anlattığımız airdrop almak için kovaladığımız bir oyunumuz. Birçok etkinlikler yapılıyor. Çekilişler oluyor dostlar. Benim yaptığım çekilişler var. Twitter'dan kovaladıklarımız var. Yani parayla ilgileniyorsanız altın, borsa, döviz, kripto bir şekilde pasif gelir elde etmek istiyorsanız bizim kanalda işinize yarayacak bir şeyler olacağını düşünüyorum. Siz de şöyle bir göz atarsınız. Ee, sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.